Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videoda size akvaryumumu tanıtacağım. Onun beraberinde akvaryumda şu anda da ekranda görüldüğü gibi e, mevcut olan bazı sorunlarla ilgili konuşacağız. Ee, devamında ise akvaryuma bakım yapacağım. Ee, umarım sizin için faydalı bir video olur. Akvaryumla ilgili biraz bilgi vermem gerekirse arkadaşlar, elliye elli küp bir akvaryum. Camları clear cam. Ee, aquascape için aldım. Başlarda güzeldi ama şu an gördüğünüz hali pek iç açıcı değil. Ee, çünkü akvaryumların en büyük laneti olabilecek diye düşünüyorum yosun sorunuyla ve daha kötüsü sakal yosunu sorunuyla uğraşıyorum. Neredeyse aylardır sürüyor. Bazen azalıyor, bazen çoğalıyor. Bir türlü bir çözüm yolu bulamadım. Akvaryumda çeşitli bitkiler var. Ee, ağırlıklı olarak kriptokorin çeşitleri var. Venti Green, ee, minik bir kriptokorin var burada. Cüce kriptokorin. Ee, kahverengi kriptokorin var. Arkada yeşil renkli kriptokorin var. Ondan sonra şu tamamen yosunla kaplanmış küçük yapraklılar da yine kriptokorinin farklı bir türü. Onun dışında moslarımız var. Arkada bakopalar var. Ve su mercimeği var suyun yüzeyinde. Ve görüntüdeki kirlilikten anladığınız üzere yeşil yosunumuz var. Yeşil nokta yosunu değil bu. Tüyümsü bir yosun. Ee, onu pek araştıramadım. Ve şu anki videonun başrolü sakal yosunu. Balık olarak bir sürü lepistesimiz var. İki tane Çin yosun yiyici var ama e, golden değil. Normal kahverengi. Biraz utangaç balıklar. Yani akvaryuma yaklaşınca saklanıyorlar. Ancak akvaryumdan uzaklaşınca e, akvaryumu birbirine katıyorlar. Katıyorlar iki arkadaş bunlar. Sürekli kovalamaca halindeler.
Sürü halinde de altı kişi, kişilik bir sürü geldi ekrana. Çin yosun yiyicimiz. Ee, normal kori var. Çöpçü dediğimiz. Onun dışında ekipmandan bahsetmem gerekirse ışıklandırmayla başlayayım. Ee, el yapımı bir hobici arkadaştan el yapımı full, full spektrum bitkili akvaryumlara özel L E D yaptırdım. Filtre olarak Eheim'ın gördüğünüz şu modelini kullanıyorum. Büyük umutlarla almıştım. Güçlü bir filtre ancak bu akvaryuma yetmiyor gibime geliyor. Sebebini de birazdan anlatacağım. Isıtıcı kullanmıyorum. Evin ısısıyla e, ısını ayarlıyorum akvaryumların. Su üstü bitkilerim de var. Mercimek dışında. Çok güzel bu sefalandıralar vardı. Ama sakal yosunundan artık hiçbir şey gözükmüyor. Kabaca akvaryum bundan ibaret. Balıklar için gayet güzel bir ortam gibi görünüyor. Çünkü keyifleri yerinde, ürüyorlar, çoğalıyorlar. Bir sorun yok. Ama bitkiler için pek sağlıklı olduğunu söyleyemem. Ha, bitkilerde gelişim var ancak ee, biraz yavaş bir gelişim var. Artı çok fazla yosun var arkadaşlar. Yani bıktım ben bu sakal yosunundan. Birkaç tane Ramshorn salyangoz almıştım yosunlarla uğraşsınlar diye. Onlar pek yardımcı olmadı. Ee, aldığım erişkinler öldü. Kayboldular. Ama yavrulamış gibiler. Küçük küçük ara sıra ramshornlar görüyorum. Yani hani ee, hassas canlılar akvaryum sağlıklı olmadığı zaman genelde salyangozlar ilk ölenler oluyor. Ama şurada siz de görüyor musunuz? Bilemiyorum ama odaklayacağım. Evet. Şurada Bunun gibi birkaç tane yavru salyangozumuz var. Akvaryumla ilgili veriler biraz daha e, bilimsel olsun diye birazdan şöyle J B L marka EasyTest ile su değerlerini ölçeceğim. Sonuçları göstereceğim. Su sıcaklığı kabaca yirmi yirmi bir derecede. Şimdi yirmi yirmi bir derece kulağa biraz düşük gelebilir. Ee, ama lepistesler, koriler, işte vantuzlu çöpçüler ya da C A E diye yazılıyor. Chinese Algae Eater diye. Sahiden farklı olarak. Gayet keyifliler yani. Hani gelişimlerini devam ettiriyorlar. Bir sorun yaşamıyorum balıklarla ilgili, su sıcaklığıyla ilgili. Bitkiler de biliyorsunuz daha çok, e, yani balıklara nispeten daha çok serin suları seviyorlar. Bitkiler için de en uygunu olduğunu düşünüyorum. En uygunu demeyelim de e, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha sıcak suda daha çok yosun sorunu yaşanıyor. Ona rağmen gördüğünüz üzere yan camlarda yeşil yosun sorunu, bitkilerin üzerinde yeşil yosun, onun beraberinde uçlarda e, sakal yosunu ve böyle facia bir durum var yani. Şimdi kamerayı tripoda yerleştirip önce su değerlerimizi ölçüp daha sonra da temizliğe girişeceğim. Önce su değerlerimizi ölçelim. EasyTest J B L'in çok adı da üstünde kolayca su değerlerini ölçebileceğiniz bir e, sistem. Kağıttan yapılmış çubuklar var. Onu suya batırıp üç saniye suda tutuyorsunuz. bir ila üç saniye arasında. Daha sonra bir dakika kurumasını bekliyorsunuz. Şöyle buraya bırakıyorum kuruması için. Daha sonra kuruduktan sonra şurada cetveller var. Ee, kağıtta oluşacak renklere göre kendi kağıdınızla standart cetvele göre değerlerinizin kaç olduğunu öğrenebilirsiniz. Örneğin neleri öğrenebiliriz?
N O'yu, nitrik oksidi, amonyakı, nitratı, ee, daha sonra G H, G H suyun sertliğini gösteren, K H sudaki karbonat miktarını kabaca gösteren, daha sonra P H'yı gösteren değerimiz var ve sudaki kloru ölçen bir kare var. Gördüğünüz üzere burada da odaklayabilirsem iki üç saniye suda bekletip üzerindeki fazla suyu atıp altmış saniye kadar bekledikten sonra kıyaslama yöntemiyle su değerlerinizi öğreniyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir dakika süre geçti. Ee, şimdi ölçümümüzü yapıyoruz. Şöyle yandan önce nitrata bakıyorum. N O üç nitrat değerini gösteriyor. Hangi renge denk geliyor? Yani iki yüz elli ile yüz arası gibi bir şey. Burada gösteriyor. Kırmızı, yani kötü bir değer. Onun dışında N O iki yani azot dioksit. En tehlikeli olan gaz bu. Yani bizim için de tehlikeli, bütün canlılar için tehlikeli. Zehirli bir gaz. Sudaki miktarı ikinci karede hangi renge denk geliyor? Yani hani varla yok arasında. Yani sıfır nokta sıfır ile sıfır nokta beş arasında. Yani korkulacak bir şey yok. Ama nitrat yüksek. Ee, hani akvaryumdaki bakteri kültürünün yaptığı şey de bu. Ee, azot dioksidi, yani o zehirli gazı, e, nitrata çeviriyorlar. Nitrat da bir türlü atılması gerekiyor. Kim kullanıyor bunu? Bitkiler kullanıyor. Nitratı atması gerekiyor. Onların tasfiye etmesi gerekiyor. Ya da su değişimi yapılması gerekiyor birikmemesi için. Hani benim akvaryumda yüklü miktarda bitki var ama dediğim gibi akvaryumda büyük sorunlar var ki e, bu değer neredeyse iki yüz elliye dayanmış nitrat. Bitkiler demek ki kullanamıyor bunu. <clears throat> Onun dışında e, genel sertliğe gelirsek dördü de kırmızı. Yani sertlik derecesi yirmi birin üzerinde. Yani bu da benim için büyük bir sürpriz oldu. Ee, K H karbonat sertliğine gelirsek Bu arada arkadaşlar şu K H G H e, hakkında <clears throat> genel bir bilgim var. Şu an e, anlamlarını yanlış kelimeleri kullanıyor olabilirim. E, doğrusunu biliyorsanız aşağıda hatırlatıp yorumlarda yazabilirsiniz. Bunun yani önerilen değer altı derece ile on derece arası. Bizimki hangi renge denk geliyor bakıyoruz. Maalesef o da düşük. Yani üç dereceye denk geliyor. Turuncu gösteriyor. Kırmızı kötü demek. <clears throat> Onun dışındaki karede pH'yi gösteriyor. Şu kare. pH'mız da maalesef neredeyse altı nokta dördün altında. Ya da altı nokta dört diyelim. Hemen hemen daha açık renkli altında. Klorumuz sıfır. Klor zaten bir zahmet o da sıfır olsun yani. O da yüksek olsaydı. Ee, akvaryumu alıp bu işi bırakmam gerekiyordu. Şimdi elimizdeki bu e, sıkıntılı değerlere göre en azından kabaca bir fikir oluşturduk kafamızda. Akvaryumla ilgili neler yapabiliriz? Bir kere su değişimi şart olmuş. <clears throat> Çünkü bitkiler yetmiyor. Demek ki o nitratı temizlemeye. Artı su çok asidik. Balıklar için bir sıkıntı yok şimdiye kadar ama genelde yumuşak suları seviyor bu tür balıklar. Ee, su sertliği az olan, yani pH'si düşük olan. Ama akvaryumun e, mineral yükü fazla, yani şu G H yirmi bir derecenin üzerinde. Karbonat düşük. Yosun olmasından ne olsun? Yani burada suç bende gibi görünüyor. Ama bir, bu bir kısır döngü yani. Hani elimizden geleni yapıyoruz ama bu sakal yosunu laneti bir türlü başımızdan gitmiyor. Arkadaşlar şöyle bir eylem planı oluşturdum. Önce suyumu hazırlayacağım. Ee, Reeflowers'ın Effective Conditioner ürünüyle. Bunu e, musluk suyundaki zararlı mineralleri elemek, engellemek için kullanacağım. Ondan sonra e, magnetli silecekle camları temizleyeceğim. Filtreyi çıkarıp temizleyeceğim. Ve su değişimini yapacağım son, en son. Ondan sonra da e, iğneyle, enjektörle sıvı karbonumuzu bazı deneme amaçlı e, bazı bitkilerin üzerindeki sakal yosununa uygulayacağım. Bakalım neler olacak. Camları silmek için şöyle bir magnetli e, cam sileceğim var. Uç kısmında şöyle bir jilet gibi bir şey var. E, çok Güzel düşünülmüş bir detay. Ee, sakal yosunu biliyorsunuz çok sert oluyor, çok inatçı oluyor. Camlara, kuma, akvaryumdaki dekorlara, plastiğe, yani her şeye yapışıyor. Çok sert ve kolay kolay temizlenmiyor. Bu onları canını okuyor. Ee, size de tavsiyem, eğer bun-, bunlardan alacaksanız, e, güçlü olanını alın. Küçük olanları hani sıfır nokta beş milimetre cama uygulananlar pek bir işe yaramıyor. Cam, camınız kalın olmasa bile. Camınız bir milimetre ise iki milimetreye, pardon camınız diyelim. Örneğin bir milimetre ise iki mil-, mil-, milimetreye uygulanacak ya da iki milimetreyi, e, tolere edecek silecekleri kullanın. E, bu bir tecrübe meselesi. Yani paranızı çöpe atmayın ekstradan. Ben denedim. E, ne kadar güçlüyse o kadar güzel temizliyor. Evet arkadaşlar, uğraşlarımızın sonuna geldik. Ee, görüntüde belli mi bilmiyorum ama suda belli bir e, bulanıklık var. Tabii bir sürü uğraştık, su değiştirdik, su ekledik. Filtreyi e, temizledik. Filtrenin pompa gücü arttı. O da karıştırıyor şu an temizlemek için ortalığı. E, ama her halükarda berraklık ve netlik temizlemeye başlamadan önceki haline göre e, bayağı bir yani fark ediliyor. Durum ortada. E, çoğu kişinin unuttuğu bir şey var. Hani akvaryumun içi temiz olabilir ama akvaryumun camı lekeli olabilir. Ben şimdi dıştan bir temizlik yapacağım. Bakalım o ne kadar etkili olacak.
Tabii şu kullandığınız cam sili kesinlikle akvaryumun suyuna bulaştırmayacaksınız. Benim akvaryumun üzerinde sıkı bir cam var gördüğünüz üzere. O sebepten kafam rahat o konuda. Normalde bitkili akvaryumlarda e, üzerinde buhar cam olmaması tercih edilir. Ancak evde beslediğim canavar kedi e, o imkanı bana sunmuyor. Sürekli kafasını, kolunu akvaryuma sokmaya çalışıyor. O yüzden mecbur buhar camı kullanmak zorundayım. Ee, son durum böyle arkadaşlar. Yandaki berraklığı görüyorsunuz. Şu tarafta yemyeşildi. Yine şu duvardaki berraklık ayna gibi yansıtıyor. Orası da yemyeşildi. Fiziksel olarak kaba bir temizlik yaptık. Suyunu değiştirdik. Ee, şimdi sıra sıvı karbon eklemekte. Kullandığım sıvı karbon arkadaşlar Reeflowers'ın sıvı karbonu. Ee, Reeflowers'ın e, Effective Conditioner, hani musluk suyu düzenleyicisi ve e, Aqua Clear diye bir ürünü var. Yosunlaşmayı engelliyor, suyu berraklaştırıyor, mikropartikülleri e, birleştirip hani filtrede yakalanmasını kolaylaştırıyor. O iki ürünü kullanmıştım. Hala da kullanıyorum. E, memnundum. E, diğer ürünlerini de kullanayım dedim. Liquid karbon bunu kullanıyorum. Şimdi bir, bir hafta oldu suya liquid karbon ekleyeli. Tabii temizlik yapmadan önce. Yani yosunlarda herhangi bir değişiklik görmedim. Maalesef. E, Seachem'in liquid karbonu var. Sıvı karbonu var. Seachem markasının. Onun da ürünlerinden memnundum. Ama biraz fiyat olarak yüksek olduğu için şu markaya bir şans vermek istedim. Denemek istedim. Umarım sonuç alırım. beş mililitrenin üzerinde bir sıvı karbon çektim şırıngaya. Hmm, normalde yüz litre işte iki mililitre, bir mililitre tam olarak hatırlamıyorum. Üzerinde yazıyor. Kullanınız diyor. Ancak elinizi korkak alıştırmayın. Bir şey olduğu yok. Ee, keşke bir şey etkili olsaydı. Yani ben dört beş mililitre kullanıyorum. Hani balıklara da herhangi bir zarar vermiyor. Ama <laughs> yani yosuna da herhangi bir etkisi olduğunu görmedim şu ana kadar. Şimdi tekrar burada da uygulayacağım. Şöyle direkt yosunlu bölgelere Deneme amaçlı hani şu öndeki bölgeleri püskürtüyorum. Acaba işe yarayacak mı diye. Şimdi su değerlerini ölçmeden önce biraz zaman geçmesi gerek. Hani sıvıkarbon ekledik. Ee, otuz litreye yakın su değiştirdik. Filtreyi yıkadık, temizledik. Musluk suyu kullanıyorum ama dediğim gibi Effective Conditioner, yani su düzenleyici Reeflowers'ın ürününü kullanıyorum. Onu ekledik. Onun da en büyük özelliklerinden biri işte sudaki zararlı mineralleri artık nasıl yapıyorsa inaktif hale getiriyor. Bu arada yani kullandığınız, e, bitki gübrelerini de, sıvı gübreleri, potasyumdur işte, fosfattır vesaire. Aynı zamanda onları da inaktif hale getiriyor. Yani hani gübrelediğiniz günlerin, e, şeyle, efektif conditioner'ı kullandığınız günlerle <laughs> aynı gün olmasın. Yoksa paranızı çöpe atmış olursunuz boşu boşuna. Onun dışında evet biraz zaman lazım hani değerler doğruya yakın olsun diye. Ben bir çay sigara yapacağım. Sonra devam edeceğiz. iki üç saniye suya bandırıp çıkarıyorum. Sonra biraz sallıyorum hani fazla üzerinde su varsa o gitsin. Bir dakika kurumaya bırakıyorum. Sonuçlar fena değil. Yani bir önceki testimize göre. Şimdi bir öncekinde nitratımız neredeyse iki yüz elli ve üzeriydi. Şu an elli ile yüz arasını gerilemiş. Onun dışında amonyağımız vardı sıfır nokta beş civarı, sıfır sıfır nokta beş civarı. Şu an o da sıfırlanmış. Ee, yani azot gazı diyelim. Şu, e, N O iki zehirli olan, bu zehirli olmayan ama fazlasının zararlı olduğu, yosunlaşmaya, işte balıkların gelişimine zararlı olduğu olan. Bitkiler kullanıyor bunu ama dediğimiz gibi o akvaryumda pek kullanmamışlar gibi. Neredeyse beş yüze varıyordu. Şu an elli ile yüz arası bir şey. Genel sertliğimiz, ee, şurada pek belirgin değil ama şöyle yirmi bir ve üzeriydi. Şu an, e, on dörtlere gerilemiş gibi. Yani su değişimimiz işe yaramış gibi. E, K H karbonat sertliğimiz üç ile beş arası. Bir öncekinde biraz daha kötüydü. Yani renk olarak görüyorsunuz. Ee, üç ile altı renk olarak oraya denk geliyor. pH'mız maalesef yükselmemiş. Ee, halbuki bunun yükselmesini bekliyordum. otuz litre su değiştirdik sonuçta. İçtiğimiz musluk suların e, bu kadar asidik olduğunu düşünmüyorum ama işe yaramamış. En sonunda klor. Klor gördüğünüz üzere musluk suyu kullanmıştım ancak klor yine sıfır. Yine e, şeyin şu su düzenleyicinin işe yaradığını gösteriyor da. Durumlar böyle. Fiziksel temizliği camlara yaptık. Tabii bitkilere aynı şekilde yapamıyorum. Şuradaki taşları görüyorsunuz. Tamamen yosunla kaplanmış. Takip edeceğiz. Stratejilerimiz işe yaramazsa strateji değiştireceğiz. Bir sonraki e, adımım, yani bu haftalık su değişimini sürdüreceğim. Şu değerlerin toparlanması için. Onun dışında sıvı karbondan umudu kestiğim zaman diğer akvaryumda bir önceki videoda da anlattığım gibi buraya da sahilleri ekleyeceğim. Sahil balıklarını. Bakalım onlar ne yapacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zaman ayırdığınız için. Umarım işinize yaramıştır bu video. Ee, önerileriniz varsa, siz de aynı şeyleri yaşadıysanız, biz çözüm yolu bulduysanız e, yorum yapabilirsiniz. Videoyu paylaşıp kanalıma abone olursanız da beni sevindirip motive edersiniz. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.